Selamlar güzel insanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi kamerayla yeni bir açı deniyorum abi. Umarım yani bilgisayara attığımda açı istediğim gibi olmuştur. Bayağı bir araştırdım açıyı. Yani çünkü tam istediğim gibi olmuyordu bir türlü olarak. Bayağı bir araştırdım. Yabancı kanallarda falan bayağı bir video falan izledim. İşte ChatGPT'ye falan sordum işte. En sonunda birkaç şey buldum. Sonra Kadıköy taraflarına falan gittim işte parçaları almaya. Onları da aldım. Şimdi taktım abi, deniyorum ama yani ilginç, her şeyi hallediyorum, tamam mı? İlla bir aksilik çıkacak ya. İşte bir tane hafıza kartı sürekli olarak hata veriyordu. En sonunda abi yani delirtti beni, kırdım attım. Bundan sonra bir tane daha hafıza kartım vardı. Onu bulmaya çalışıyordum. Bir türlü olarak bulamadım yani. Ondan sonra ara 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 her yere bak, bütün çantalara bak falan filan. En sonunda işte eşimin bana aldığı bir tane saat var. Pahalı bir saat. Yani biz evlenmeden önce almıştı bana. Onu buldum, çok şaşırdım ya. Onu da kaybettiğimi düşünüyordum. Onu buldum. Neyse onu bulduğuma çok sevindim. Ondan sonra hafıza kartını falan da buldum. Ondan sonra işte açıyı falan da ayarladım. Şimdi deniyorum bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Ben de merak içerisindeyim yani. Evet. Umarım açı istediğim gibi olmuştur. Yani böyle yabancı YouTube kanallarında falan izliyorum abi. İşte POV videolar falan çekenleri. Abi açıları o kadar güzel ki yani hele bir tane adam var yani öyle eski tip arabalar falan kullanıyor. Benim de hayalim yani kanalda bu açıkçası, böyle eski tip arabalar falan bulup onları kullanmak. Adam işte bir tane herhalde kaç model, eski model bir tane şey var. BMW'si var. Ondan sonra işte onu dağ yolunda falan kullanıyor. Açısı da o kadar güzel ayarlamış ki yani onu izlemek gerçekten büyük bir keyif veriyor. Onu izledikten sonra abi yok, ben açıyı bir türlü olarak ayarlayamadım bu videolarda. Umarım şimdi ayarlayabilmişimdir ve umarım sorunsuz bir şekilde video kayıt alıyordur. Eşim arıyor. Şimdi bir dakika onunla konuşacağım. Evet işte öyle abi. Umarım açı benim tam istediğim gibi olmuştur. Öyle dostlar. Yani bugün de Cuma günü bir haftayı daha bitirdik. Haziran'ın sonuna geldik abi. Zaman ne kadar çok çabuk geçiyor ya. Gerçekten o kadar hızlı bir şekilde, özellikle belli bir yaşı geçtikten sonra zamanın ne kadar böyle hızlı geçtiğini falan daha çok böyle fark etmeye başlıyorsun. Aslında zaman aynı zaman yani baktığında yani değişen bir şey yok.
Ama zaman algın değişiyor sanırım. Özellikle büyüdükçe yani küçük çocuklara göre yetişkinlerin zaman algısı bence birazcık daha farklı diye düşünüyorum. Şimdi birazcık hızlanayım abi. İleriden sağdan kaçacağım ben. Çünkü şimdi bunlar ne yapıyor? Bunlar kendi kendilerini strese sokuyorlar abi. Ben şöyle yavaştan ilerleyeyim. Evet, geçen işte birisiyle de konuşurken hani çocuklardaki zaman algısıyla yetişkinlerdeki zaman algısı çok farklıymış. Ha, çocuklar o yüzden işte mesela arabaya biniyorsun, hadi gelmedik mi? Çok fazla zaman geçti, hadi artık dayanamıyorum vesaire falan gibi sürekli olarak hani böyle şeyler söylüyorlar. Bunun sebebi işte bize 5 dakika onlara çok uzun geliyormuş. Aynı zamanda işte bir yıl bir mesela çok çabuk geçiyor bize ama onlar için aynı şey geçerli değil. Ben de hatırlıyorum böyle çocukluğumda falan. İşte o bir yıllık süreç, yani okullar kapansan da tatil olsa da işte yaz gelse de oyun oynasam da işte sabahtan bir başlardık oynamaya, akşam olmazdı yani. Akşama kadar sokakta oyun oynardık vesaire falan. Akşam eve git işte ne bileyim gene kardeşlerinle oyna, sohbet et vesaire falan, kuzenlere git. Ya o kadar çok şey olurdu ki böyle hani bir gün uzun gelirdi ki şaşırırdım ya. Ama şimdi öyle değil abi. Baksana yılın ortasına geldik yani. Özellikle belli bir yaştan sonra zaman sanki ekstradan çarpı 2 çarpı 3 şeklinde hızlı geçtiğini hissediyorsun böyle. Çünkü abi istiyorsun ki böyle daha fazla şey olsun. Çünkü senin zaman aleyhine işlediği için o yüzden zaman önemli ya. Zaman önemli abi. Zamanın kıymetini bilmek gerekiyor. Ama maalesef yani bilemiyoruz yani. O kadar çok saçma şeylere zaman ayırıyoruz ki bazen yani evde oturuyorum abi. Bazen bir bakıyorum kendimi böyle saatlerce Instagram'da, YouTube'da vakit geçirirken buluyorum. Ha izlediğim şeyler de böyle çok kaliteli, işte bana bir şeyler katacak olan şeyler olsa keşke. Maalesef öyle şeyler de olmuyor yani. O yüzden kendime kızıyorum yani. Niye böyle şeyler izledim, niye böyle zamanımı boş harcadım vesaire falan. Çünkü bu tarz şeyler abi yani insanı o kadar çok köreltiyor ki yani bu tarz şeylere maruz kalmak, özellikle bu kısa videolar, kaydırmalar vesaire falan, yani beynim uyuşmuş oluyor ya. Bir süre bir 10 dakika falan onlara baksam üretkenliğim tamamen yani sıfıra iniyor. Hiçbir şey düşünemiyorum. Yani zihnim uyuşmuş oluyor gerçekten. O yüzden abi zamanı iyi değerlendirmek önemlidir. Dostlar, şuradan ileriden Beşiktaş'a bağlanıyor. Beşiktaş'ın maçı olduğu zaman abi buralar kilit. Özellikle mesela önemli maçlar, derbiler falan olduğu zaman buralar kilit oluyor abi, kilit. Ama son zamanlarda hem Beşiktaş hem Fenerbahçe abi taraftarında pek bir heyecan bırakamadığı için maçlar da herhalde çok fazla eskisi gibi yoğun geçmiyor.
Öyle dostlar, bu açıyı da umarım siz de beğenirsiniz. Umarım ben de bilgisayara attığımda montajlarken güzel bir açı yakalayabilmişimdir. Sonradan bu açıyı da eğer siz de beğenirseniz sizlere de göstermek, paylaşmak isterim abi. Öyle dostlar, işte zaman geçiyor. Aynı şeyleri yapıyoruz. Günler sanki fotokopiyle çoğaltılmış gibi hep aynı. Çok fazla bir değişik bir şey yok. Ama buna da şükür diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum dostlar. Sağ olun, var olun.